Diyor. Anladın yani.
Selamlar arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gülten Hanım'ı ve Pamuk Hanım'ı ziyarete geldik.
Şey, ben burada gideyim bana yaptı.
Ona böyle bir oyuncak getirdik. Bakalım ilgisini çekecek mi? Çok yaramazlık yaptığı için belki bununla oynar. Güzel gözlü <laughs> dedik ama yok hiç.
Yok yok. Pamuk. Pamuk gel.
Ödül maması da getirdik. Arkadaşlar ona da bakmıyor.
Gel. Pamuk gel mama.
Gülten Hanım versin bakalım.
Mama.
Aa mama.
Mama. Mama. Mama.
Gel annem, bak ne kadar güzel.
Mama. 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 Yok anam, bu yemez böyle şeyler.
Bence
Aslında tadına bir baksa.
Zannetmem Gülay. Yaşar her gün ona ne istiyorsa onu alıyoruz biz.
Vallahi sevmeyen bir kedi yok ama ben anlamadım.
Buna alınan şeyleri kimse sabahtan gidiyor şey arıyor ki buna bir şey. Sen bunu başka kedilere ver. Şöyle koyayım da.
Belki tadına bir baksa yer ama.
Al
Pamuk. <laughs> Tamam canım, alırız. Pamuk Hanım.
Pamuk bak çiçi çiçi.
Bari oyuncakla oynasa biraz da yaramazlık az yapsa.
Mam mam mam. Kızım mam. Kızım mam. Mam. Ha. Bir tadına bak.
Biberonla şırıngayla büyüttü.
öyle mi?
Ay
Sen
Bu kadar.
Pamuk
boyutlu biberon.
Bu kadar işte.
Hanım, ama çok da güzelsin sen.
Badem,
Gözlerine kurban olurum. <laughs> Gel
He? Ama
Biraz önce
bakalım.
şey
aşağıda bademe yemek vermiştim.
Gel gel.
bence mama makarna yiyorlardı.
Ama çok sinirli arkadaşlar.
Şeylerde şey at,
Poşetin içinde.
Çok
He.
poşette de yemek attım kocaman bayağı.
sinirli, çok sinirli, çok sinirli.
badem,
Gel,
Yiyordu şimdi.
badem, badem.
gel.
<laughs> Ya Nuri Bey çiğ et veriyor, sabaha kadar havlıyor.
Gel bakalım. Gel.
Zayıflamış zaten.
Kimseyi geçirmiyor.
Gel. <laughs> Nereye kaçtın?
Geçirmiyorlar.
Nereye kaçtın?
Badem bugünler zor yiyor.
Nereye?
Ben özel bak Yaşar gene bugün şey aldı.
Zayıflamış.
Şimdi pişirdim.
Aa, biz sana misafirliğe geldik.
Şimdi pişirdim ona.
Niye tıslıyorsun bizi?
Zayıflamış zayıflamış.
Aa, arkadaşlar hakikaten çok
Paramız
Gel gel gel.
sinirli.
Pamuk gel.
Aa, kediler misafiri pek sevmez ama bu bebek.
Yo bu sever, çok severdi.
Aman aman aman. <laughs> Nereye kaçıyorsun Pamuk?
Git onun şeyini getirelim, çantasını ki öyle burada dursun.
Pamuk Hanım. Yok dışarı yok sana. Gel bakalım.
O çantayı getir.
Daha <laughs> önce kısırlaştırmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Annem çok tatlısın ama sen niye öyle yapıyorsun ya? Sen niye böyle yapıyorsun? Gel. Gel bakalım güzel kızım, sana mama getirdik. Sana oyuncak getirdik. Ha? Sen niye öyle yapıyorsun anne? Sen çok mu sinirlisin? Pamuk. <laughs> Gel. Gel bir sevelim seni. Gel arkadaş olalım seninle.
Çok yaramazlık yapıyormuş arkadaşlar. <laughs> Gülten Hanım'ın bütün perdelerini, bazayı hepsini halletmiş maşallah bu güzel kuzu. Niye bu kadar sinirliyiz kız? Niye bu kadar sinirliyiz anne?
O benim yerime ormanın içine kadar
Güzel kızım. Pamuk.
Tanışıyoruz daha
Pamuk.
1,5 ay önce beni dinlendirecek inşallah.
Kız. Cici kız.
Ay gitmesine bir üzülüyor.
Güzel kız.
Aynen. Gelince bayrama da
Gidiyorum, hayvanlar bayram ediyor.
Pamuk.
Gitmesine de bir o kadar üzülüyor.
Pişt.
İçim yanıyor gideceği zaman. Hele şimdi yolda bir tane vardı. Orta renk gitti.
Gel. Gel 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 bakalım gel.
Görmemek için.
Gel hadi gel gel. Güzel gözlerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Aa! <laughs>
Özür dilerim. Bir şey sana sorayım.
Aa, aşk o Pamuk.
Bu borular var ya aşağı.
Hı.
Kim atıyor şişeleri geri?
Hadi ben içeriye gidiyorum. Gel bakalım. Gel.
O millet
Dışarıya çıkmak yok.
Ya ben
Millet insan değil ki.
<laughs>
Şurada ben besliyorum, her gün benimle kavga ediyorlar.
biliyorum tamam tamam o, no, belki sen buradan görüyorsun, ne bileyim ben.
Belki biz gidince oyuncak <laughs> ilgisini çeker oynar arkadaşlar, bilmiyorum.
Yo yo, belki şey yapar. Belli olmaz onun işi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.